Gardiyan! Gardiyan!
Ay gardiyan gardiyan deyip durma be. İçime fenalık geldi.
Ya senin içine fenalık geldiyse benim içim dışım da suyla doldu be kardeşim, anla beni.
Benim de.
Bana bak. Sen de ondan tarafa mısın, benden tarafa mısın söyle yani.
Ben öbür taraftayım annem.
Abim.
Nihale.
Heh, ta kendisi. İyi misin abim?
Değilim Nihaleciğim. Acilen bana bir şey bul çünkü altıma işeyeceğim.
Pet şişe getireyim mi abi?
Sakın!
Asla!
Ya sen bunlara bak kardeşim, bir karışmayın gözünüzü seveyim, siz nasıl insansınız ya? Meyveci orada mı? Sen bana meyveci bul.
Ha Mehveş yengem burada zaten, yanımda.
Tamam o zaman ver onunla konuşayım. Sen çekil aradan hadi.
Seni istiyor.
Efendim Aslancığım.
Mehveş, tuvalete gitmem lazım benim.
Benim de.
Benim de.
Ay açalım yenge, patlayacaklar yoksa.
Aslancığım, şimdi ben kapıyı açacağım ama teker teker gideceksiniz, tamam mı?
Açıyoruz açıyoruz.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Çekil, çekil, çekil.
Ay, dur,
Dur, dur, dur, dur, dur. Nereye gidiyorsun?
Dur, dur Aslancığım, Aslancığım daha odadan çıkmanız bile yasak. Gider misin? Git.
Bu nedir ya? Bırakın bari alt kattaki tuvalete gideyim. Sekürü gibi duruyorsunuz burada.
Olmaz Aslan, olmaz. Odada kalman lazım.
Oyala oyala. Yani abim, evet.
Ne diyorsun kızım sen?
Pet şişe getireyim mi abi?
Mehveş kudurtmayın beni bak. Ailece hastasınız.
Kapat, kapat.
Hayır!
Lazımlık getireyim mi abim?
Ne yapacaksın kardeşim? Vana değil ki bu kapatasın. Mecburen gelecek yani.
Kalk oradan.
Niye kalkıyormuşsun? <laughs> Allah Allah. Ben oturmayana kadar hiç ilgilenmiyordum burayla.
Sen oturduktan sonra ilgimi çekmeye başladı.
Kalkmıyorum.
Kalk!
Kalkmıyorum.
Kalk!
Kalkmıyorum.
Kalkacaksın.
Kalkmıyorum dedim kardeşim, anlamıyor musun sen ya?
Kes be! Yeter! Yeter! <laughs> Yemin ediyorum. Kalkıp boğazlayasım var siz ama. Halim yok. <laughs>
Bak gereksiz yere baldızımı ağlattın şimdi ya.
Sen benim kızımı ağlattın.
Yak.
Yavrum. İğrenç bir insansın. Bir daha senden karantinada kalırsam iki olsun.
Aman sanki ben çok meraklıydım seninle karantinada kalmaya.
Allah cezanızı versin inşallah.
Sen benim karantinama kurban ol ayol.
Olmuyorum ayol, deli kadın. Bırak peşimi.
Deli kadın babandır. Göbekli adam.
Göbekli anam anamdır. Duydun mu beni? Şöbiyet güzeli.
Oh, çok ayıp. Anne.
Bak çocuğu ne yaptın? Ay başladı gene.
Oh, çok ayıp. Ay, ne oluyor ya? <laughs> Gülmek istemiyorum.
Jülide.
İstemiyorum gülmek.
Jülide. İyi misin çocuğum?
Kurban oldum ya Rabbi, bizim sonumuz da böyle olmasın ya. Hakikaten olmasın yani.
Aslında pek de kötü gibi gözükmüyor.
Mehmet! Mehmet! Mehmet!
Allah! Bana bir haller geldi.
Polis zabıta! Lan çık kapıyı! Mehmet kapıyı açın, kapıyı açın!
Açamam Aslancığım, kusura bakma. Yani benim de çoluk çocuğum var yani.
Kurban olayım Mehmet, ben de çocuk çoluğum.
Ay açsak mı Mehveş yengem?
Kendine gel. Jülide yavrum, ya günah bak damar damar üstüne gelir bak. Yapma yavrum, bir yerin sakat kalacak.
Dur Mehveş yengem açma. Açma açma.
Ya kızım sen sağır mısın? Kapıyı aç!
Açamam.
Açamaz.
Yahoo! Oh yeah! Woohoo! Woohoo! Yahoo! Oh yeah! <laughs>
O yerine be, şifre mi?
Ne bileyim ben de.
Yaklaş oraya.
Dur be.
Bas gaza bas, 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 bas gaza aşkım bas.
Yavrum gazın mı var onu mu söyle? Anason kaynatayım mı? İçer misin?
Saçmalama Aslan.
Gaz diyor.
Ha? Ne bileyim ben neyim var? Oh yeah, yehu yehu.
Allah belanı vermesin. Kaç yaşında kadınsın be.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.